Merhaba arkadaşlar, ben Gökay. Bugün sizlere Transformice'ye tam ekran nasıl oynanır onu göstereceğim. Daha doğrusu tam ekran denilemez. Monitörü tam kaplayacak şekilde Transformice nasıl oynanır veya en üstten drag atanlara karşı siz de nasıl drag atabilirsiniz, ben de onu göstereceğim bugün arkadaşlar. Şuraya Transformice yazıyoruz. Transformice'in resmi sitesine giriyoruz arkadaşlar. Oynadığım, oynadığımız siteye giriyoruz. Şöyle dolsun şu arkadaşlar. Ben Yandex'te olduğum için Türkçe'ye çevriliyor. Siz bunları aldırmayın arkadaşlar. Bunda Türkçe falan demeyin sonra. Burada arkadaşlar şöyle bir yazı geliyor. İşte şurada oyunu yükle var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Tabii ben indirmeyeceğim. Şu an bunu iptal edeceğim hemen. Ya da iptal etmeyeyim. Bu ikinci şeyim zaten. Şuradan ben indirilenlerime girmeyeyim boşuna. Ardından işte kurulumunu falan yapıyorsunuz. Ben de şu an exe yüklü. Şuradan giriş yapayım. Ben böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bunlar Transformice'ye benzer başka oyunlar, siz de bir Transformice'ye tıklıyorsunuz. Şöyle bir şey de oluyor. İşte buradan şifrenizi falan giriyorsunuz arkadaşlar. Ben ziyaretçi olarak girmek istiyorum. İşte şu an eğitimdeyim falan. Ben ziyaretçi olarak girdiğim için şu an gördüğünüz gibi tam ekran seçenekleri kapalı. Şimdi hemen kendi hesabıma gireyim. Açık olacak arkadaşlar. Bunun sebebi birkaç gün oynamanız lazım tam ekran açık olabilmesi için. Bu sitede de geçerli de geçerlidir. Exe'de de geçerlidir arkadaşlar. Şimdi ben giriş yapayım hemen kendi hesabıma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam ekrana basıyorum. Eğer sizde şöyle olursa bir daha tam ekrana basın ve bir daha tam ekrana basın arkadaşlar. Hemen deneyelim, atılıyor mu? Şöyle bir C P ile kalkayım. Gördüğünüz gibi C P de atılıyor ve drag da atılıyor arkadaşlar. Bunu siteden girenler hiçbir şekilde göremeyecektir. Çünkü sitede işte reklam olsun, bir de şu üstteki çizgiler olsun. Kesinlikle en üstten attığınız dragları göremezler. Exe indirenler görebilirler sadece. Gördüğünüz gibi monitörümü kaplıyor şu an, tam monitörümün boyutunda arkadaşlar. Arkadaşlar yardımcı olduysam ne mutlu bana. Sağ alttaki linke tıklayarak, yani şuradaki linke tıklayarak abone olabilirsiniz. Şuradaki linke tıklayarak Tag Life'ıma gidebilirsiniz arkadaşlar. Transformice Tag Life dedi, gayet güzel oldu. Kendinize iyi bakın.